Merhaba. Kamerayı açınca fark ettim benim yine maskem yamuk. Allah'ım ben bu maskeyi niye simetrik bir şekilde takamıyorum? Benim bir de simetri takıntım da var. Bugün yine Üsküdar sahilimizde oturum açtık. Ee, karşıda iki tane arkadaşımla ve bir tane asistan abimizle buluştuk. As- e, iki arkadaşım da taze böyle çiçeği burnunda asistan zaten. Ee, aslında sokağa çıkma yasağı var ama bunu biraz e, sağlık çalışanı olduğumuz için suistimal ettik diyelim. Ama bizi şikayet etmezseniz sevinirim. Bayağıdır böyle anlatacağım bir konu gelmiyor aklıma. Bugün size biraz e, çevre tanıtımı yapalım. Şurada bir tane vapur görüyorsunuz. Orası vapur iskelesi. Buralar zaten hep Üsküdar. Şurada bir tane cami görüyorsunuz. Üsküdar'ın e, camileri benim çok hoşuma gidiyor. En çok hoşuma giden de bakın şurada bir tane. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kuşkonmaz Camisi diye geçen e, bir Şemsi Paşa camisi var. Neden kuşkonmaz deniyor? Çünkü kuş konmuyor üstüne. Mimar Sinan e, abimiz öyle bir dizayn etmiş ki tam böyle işte hava akımlarının kesiştiği bir noktaya inşa etmiş ve e, kuşlar o yüzden o caminin üstüne konmuyorlar. Yani caminin o kubbesi pırıl pırıl, tertemiz. E, şu karşı tarafta Dolmabahçe Sarayı var. Işığın yanan yer. Şu teleskoplardan hiç bakmadım hayatımda, biliyor musunuz? Yani nasıl e, karşıyı gösteriyor bilmiyorum. Merak ediyorum ama neyse şu anda üşendim. E, sonra bilahare inşallah bakarız. Şu karşı taraf işte Beşiktaş. Efendime söyleyeyim o taraflar. E, öyle. Yani benim de <laughs> zaten bildiğim İstanbul'a dair, Üsküdar'a dair bu. Şu sol taraf işte şeye doğru gidiyor. Vaniköy, efendime söyleyeyim Beykoz, Kavacık, Kavacık mıydı? İşte Göksu Deresi falan o tarafa doğru gidiyor. Sağ taraf şöyle Kadıköy'e doğru gidiyor. Burayı da çok fazla bilmiyorum zaten. Ee, işte böyle. Ee, ya ben böyle kendi kendime kafamın içinde boş boş konuşuyorum ama işte kameraya e, kayıt tuşuna basınca bunu kaydetmiş oluyorum. Siz de buna şahit oluyorsunuz. Yani bu, hala bu buraya kadar izleyen varsa gerçekten ne umduğunuzu merak ediyorum. Yani bugüne kadar size hangi dolu konu ve konuklarla konuştuğumda e, hala ne umarak izliyorsunuz bilmiyorum ama hala buraya kadar izliyorsanız, izleyen varsa arkadaşlar dileğimiz baki. Mutlu kalın, e, esen kalın ya. İşte böyle bir şey video.